Marcelo.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition arkadaşlar, Pocket Edition ama bu bilgisayarlardaki oyunu aynısı arkadaşlar.
Atiba.
Bak görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Etrafında oynuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle gerçek Minecraft, yani şeydeki bilgisayardaki Minecraft Pocket Edition'ın aynısı arkadaşlar.
Yeniden Gökhan Bek hareketlendi sağ kanatta Ortaçoğlu'na doğru. İlk kontrol başarılı.
Böyle bloklar istediğiniz gibi crafting table'a koyabilirsiniz.
İçeride Quaresma şimdi ona doğru. Quaresma.
Mesela şöyle, bilmiyorum, böyle falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ceza sahası sıyrıldı.
Çok basit.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi ben size bunun nasıl yükleneceğini öğreteceğim.
Paralel bir şekilde geçti top kaleci Quaresma faul yaptı.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce YouTube'a giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar Minecraft P, bir dakika arkadaşlar, ya da en kolay yolunu şey
Az önce Quaresma iki meslek oyuncudan sıyrılış anı.
Portekiz aldı değil mi?
Etkili de bir orta geldi.
gereksiz
Yok tamam da Fransa aslında gelir daha bu maçı.
Grimaldo ve Beyza ikilisinden böyle kurtulmuştu.
ejder diyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle iniyorsunuz. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.15.6 Windows 10 Editor Mod Pocket Edition.
Sağ kanatta şimdi geriye doğru Grimaldo.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şuradan istediğiniz bir tane şeyden indiriyorsunuz.
Yok sağ ol.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Savunmamızın arkasına doğru gönderdi. Marcelo yakın ama müdahale edemedi.
ben de bunlardan filan indirdim. Şöyle herhalde bundan indirdim ya.
Etkili geldi. Çaprazdan bir şut tehlike
Eyvah!
İşte böyle bunları böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
gitti.
Böyle yüklediğiniz zaman arkadaşlar, yüklediğiniz zaman böyle bir şey
Helal olsun lan.
Tolga'nın müdahalesi yeterli olmadı.
çıkıyor. Böyle bir dakika arkadaşlar, pardon.
Çaprazdan bir şut.
Böyle bir şey çıkıyor.
Ve 12. dakika itibariyle 1-0 yenik duruma düşüyoruz.
Biraz küçük ama bir şey olmaz herhalde. Böyle bir şey çıkacak.
İyi başladığımız mücadelede golü kalemizde gördük.
Ama şile var ya.
Bu uzun mesafeli pas Marcelo müdahale edemiyor.
Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan istediğiniz bir tane mesela dünya yaratın.
Çaprazdan bu şut ve tamamlayan Cervi oldu.
Tolga'nın
Ben arkadaşlar bir tane survival dünya yaratacağım.
Ceza alanındaydı. Vurdu ve Cervi Tolga'dan dönen topu böyle tamamladı.
Adına ne koysam? Adına ne koysam? Adına Android falan koyacağım.
1-0 gerideyiz.
Ya Beşiktaş'ta bu sene
Bakalım nerede doğacağım arkadaşlar.
değil mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition, yani şey, yani şeydeki paralı diyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Şeydeki bilgisayardaki Windows Mod gördüğünüz gibi böyle tablete veya telefona indirebilirsiniz arkadaşlar.
Mücadelede geriye düştük.
Çok basit.
Ve oyunu tekrar hareketlendiriyoruz.
Şöyle ağaç keseyim ben.
Offside bayrağı Aboubakar için kalkıyor.
Arkadaşlar şimdi bunları gördüğünüz gibi şunları şöyle. Arkadaşlar şimdi ben bunu mesela şimdi şeyini nasıl yapacağım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun şeyleri böyle görünmez.
Özellikle
Şöyle eğilme, kalkma, zıplama, ilerleme bilmem ne filan.
transfer döneminde yetiştirdiği yıldızları Avrupa'nın önde gelen takımlarına gönderen bir ekip ve transferde çok ciddi gelir elde eden bir takım.
Şöyle arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben şimdi şuradaki şeyi görüyorsunuzdur.
Her yıl sezon başında güç kaybına uğradığı söylenen
O tuşa bastığınızda böyle bir şey çıkacak.
Şeker ayarlamış ya.
Benfica
Şöyle çubuk yapalım.
gençleşen kadrosuyla hem kendi liginde hem de Avrupa'da söz sahibi olmaya devam ediyor.
12 tane stick yeter herhalde. Tamam.
Son yıllarda belki çeyrek finalin ötesini göremediler ama Avrupa'da da
Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Bizim köpek avladı.
Zeki gel oğlum gel.
ses getiren maçlar oynuyorlar.
Otoparkta yani şey yapıyorum. Hem büyük bir tane hem de küçük bir tane köpek var.
Müdahale Behiş'ten ama faul alıyor Masic.
Arkadaşlar şimdi bir tane crafting table yaptık. Şöyle arkadaşlar şöyle ben şey hani şey yapmak istiyorum.
Yok ya.
Şöyle arkadaşlar balta yaptım. Şöyle bir tane de kazma yapacağım.
Lisandro Lopez, Sergio Dest.
Şimdi bir tane kılıç yapayım.
Benficalı oyuncularda kaldı.
En iyisi kılıç, şunu şöyle çekiyoruz.
Duvar pası düşüncesi, yatarak müdahale başarılı.
Sonra şunu şöyle yapıyoruz.
O bölgede Atiba'dan
Ve bir tane kılıç yaptık.
Marcelo araya girme çabasında.
Tamam abi. O bu arada hemen bitmiş şeylerimiz ya.
Şimdi kazanıyoruz Gökhan'la. Gökhan faule maruz kaldı.
Böyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben tabletten yapıyorum.
Dakika 15.
Tabletten yani yükledim. Çok güzel arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu şeyime yani bir 30 like gelir mi? Bu sefer sizi zorladım. Çok özür dilerim yani. Bir sahibi 30 like istiyorum arkadaşlar.
Giao'dan pas Caner.
Ne olur sahibi 30 like.
Caner'den yerden Oğuzhan.
Yani 30 like gelmesini bekliyorum.
İki oyuncu arasında geriye doğru Gökhan'a.
İnşallah gelir arkadaşlar.
Şut pozisyonu. Gökhan sağ kanada döndü.
Arkadaşlar bu arada like atmayı ben bilmiyorum dersiniz arkadaşlar.
Orada Quaresma. Birebir de eşit bir isim.
Like atma yani videoyu beğenme demek.
Gedson hazırlığı Quaresma yerde ve oyunu durduruyor Masic.
Bu arada onu size söyleyeyim.
Penaltı. Bir penaltı lan.
Ricardo Quaresma'ya yapılan hareket.
Şöyle şimdilik şunları şöyle koyalım arkadaşlar.
Şimdi bir şans getiriyor. Bir yan top şansı.
Bunlar sıkıntı biraz.
Faul
Yemekleri sonra filan şey yaparız.
yapan isim Grimaldo.
Arkadaşlar bunda hani böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz arkadaşlarınıza şöyle filan. Ama arkadaşlar sakın bir komut yazmayın.
Abubakar, Marcelo, Atiba ceza alanında.
Çünkü komut olmuyor. Bakın mesela time set night diyelim.
Tosic yine savunmadan gelen isim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle komut falan bir şey.
Tüm hatlarıyla kapandı Benfica. Kritik bir an yaşayacağız. 16.
Komutumuz yani gerçekleşmiyor arkadaşlar.
dakikadayız. Ricardo Quaresma hazır.
Bu yüzden yani boşuna komut yazmaya çalışmayın.
Ceza alanı dışında 3 oyuncumuz var.
Gökhan'la Oğuzhan.
Arkadaşlar birazdan Minecraft Pocket Edition
Gökhan içeriye doğru yöneldi. Beşiktaş'ta 5 oyuncu var. Kritik bir an, vazgeç işaretini verecek.
pardon, Pocket Edition yani Survival Hayat videosunu çekeceğim.
Quaresma görüntüde. Quaresma geliyor.
Arkadaşlar inşallah siz de beni şeyde yani inşallah arkadaşlar yani şey beğenirsiniz.
Uzak noktaya doğru. Orada Caner. Şimdi tek top içeriye. Daha önce düşünülmüş.
Çok yani sevinirim.
Gol bize bir serbest vuruş organizasyonu ama offside'da
Arkadaşlar bu arada bu seslerden çok özür dilerim. Maça bakıyorlar ya, seviniyorlar, üzülüyorlar, bilmem ne oluyor ya.
Beşiktaş maçında bana dokunmalar.
yakalanıyoruz bu pozisyonda.
Tabii Beşiktaşlıyım.
Bunun için çok özür dilerim.
Bir numara Beşiktaşlıyım.
Arkadaşlar bir bölümden sonra gelelim.
Top Beşiktaş'ta. Caner.
Kanalıma like atmayı unutmayalım, abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.
Oğuzhan. Yeniden Caner. İyi taklidi sıyrıldı.
Eğer bir tanıdığınız YouTube ya YouTube olan ya da YouTube olmayan birisini söyleyin arkadaşlar.
Tam çizgi üzerinde kontrol etti. Topu oyunda tuttu ama topun kontrolünü kaybetti Caner. Lisandro Lopez bir kez daha müdahale.
Kanalıma abone olsun yani. Kanalıma abone olmayı çok yani istiyorum.
Yarı alanımıza geçmesine rakip alanda yaptığımız baskıyla izin vermemeye çalışıyoruz.
Zaten arkadaşlar benim kanalıma abone yani bir Burak var ya, zaten siz biliyorsunuzdur.
Bir kez daha topu kazanmak üzereyiz. 5 numaradaki top kaybında İzle kaldı.
Ünlü Burak var. Burak oyunda. Onun bir tane en sevdiği arkadaşı var arkadaşlar.
Açıyı buldu Geriş. Yerden kontrolsüz bir pas.
Şey adı Fırat.
Gökhan İnler.
Onu hep zaten bilirsiniz. GTA Vice City çeker.
O da iyi bir pas veremedi. Baskı hazırladı.
Arkadaşlar pardon, şey dondu, oyun dondu. Şunları kapatalım bir.
Oyun alanında iki top var.
Arkadaşlar yani bir bölüm daha sonra gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.